Nasıl bir ceza dersi olur? Hangi yaptırım ıslah eder? Şimdi ekrana taşıyacağımız trafik magandasını yorumu size bırakıyoruz. Ama elle tutulur tek bir yanı yok. Kırmızı ışık ihlali yapan, kendilerini uyaran yayalara saldıran, bir kadını da yumruklayıp hastanelik eden babayla oğlu. Görüntü ortaya çıkar çıkmaz polis harekete geçti. Trafik zorbası yakalanıp tutuklandı.
Kendisine tepki gösteren yayaya kızdı, araçtan inip kadına saldırdı, yumrukladı. Sonra da arkasına bakmadan kaçıp gitti.
Bayağı gözü dönmüştü, kadına çok sert vurdu. Biz de zaten buradan koştuk. O esnada zaten araca bindi kaçtı.
Görüntüler dün Ankara'nın Çankaya ilçesinde kayda geçti. Strasbourg Caddesi'nde karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir kadın kırmızı ışık ihlali yapan sürücüye tepki gösterdi.
Öfkeli sürücü aracını yolun ortasına durdurup indi. İner inmez önüne gelen ilk kadını yumruklamaya başladı. Sürücünün gözü öyle bir dönmüştü ki yumrukladığı kişi kendisini uyaran kadın bile değildi.
Ya karşındaki senin düşmanın değil, hiçbir şeyin değil, tanımıyorsun. Bir kadın ya karşındaki.
Işıkta geçiyordu hanımefendi herhalde. Uyardı o şahsı. O şahıs da hemen araçtan indi. Başka bir bayana saldırdı.
Şoför ve yanındaki babası araca atlayıp olay yerinden hızla uzaklaştı. Aldığı darbeler nedeniyle yere düşen kadının bedeninde kırıklar olduğu belirtildi. Hastaneye kaldırılan kadın bugün taburcu edildi.
Üzüldü insan, üzülmez mi ya? İnsanlıktan çıkmışız ya. Hiçbir şeye tahammülümüz kalmamış.
Sosyal medyada yayılan görüntüler infial yarattı. Polis ekipleri kaçan sürücü ve babasını yakaladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya zanlıların görüntülerini kadın yayaya tokat atan trafik zorbası yakalandı başlığıyla sosyal medya hesabından duyurdu. Kadını darp eden trafik zorbası kemik kırığı oluşturacak şekilde kasten yaralama suçundan tutuklandı.